Merhaba arkadaşlar. Ben em, biraz kartlarımı, oyuncaklarımı tanıtacağım ve nerede aldığımı söyleyeceğim. Öncelikle ben oyuncaklarımla başlayacağım. Bu benim babamın doğum, benim doğum günümde babam aldı em, Barbie'm. Bu çok güzel ayakkabıları var. Çok güzel elbisesi var. Bunu babam söyledim zaten. Babam aldı yine. Yani oyuncak oyun, oyuncakçıdan aldı. Bir çok güzel Barbie. Adını, adını ben Melek koydum. Çok konuşmak istemiyorum. Tamam. Çok güzel ayakkabıları var. Öyle. Saçları da ee, böyle. Yani. Bir dakika arkadaşlar. Biraz bekletmek zorunda kaldım. Yani size bekletmek zorunda kalmadım ama devam edelim. LOL var. Aslında ben balon almak istemiştim ama balon çok pahalıydı. O yüzden ben de böyle loller vardı. Kararımı değiştirdim. Loller aldım. Yani bence iyi ki de almışım. Zaten annem almasaydı orada bırakacaktık. Bir şey almayacaktık. Neyse. Böyle bir balonu var. Hatta bunun suç yani ona bunun bir özelliği var. Böyle şey su çıkarabiliyor ağzından. Ağzından su çıkarabiliyor. Bu, bu su da, buna su dolduracaksınız. O da lüp lüp yapacak. Kafasını sıkacaksınız. Oradan da su gelecek. Çok tatlı bir lol bebek. Adını ben Çiçek koydum bunu. Çiçek. Ve birazcık daha tanıtayım. Pe- ayakkabıları pembe pembe. Hepsi çok güzel sarı sarı. Ve em, siyah saçlarım. Gözleri çok güzel. Kahkülü var. Çok güzel de tacı var. Şimdi kartlarımı tanıtacağım. Böyle iki tane kartım var. İlk önce bunu tanıtayım. Bu No bilmiyorum. Ama böyle çok güzel kartım var. LOL kart. LOL kartım var. Burada da LOL yazıyor. Burada LOL. Çok güzel bir kartım var. Böyle bu şekilde. Çok telefon şey şekilde. Şimdi böyle bir şeyim, böyle bir kartım var. Böyle bir şekilde yani. Burada da LOL, LOL yazıyor. Ve çok güzel. Görüşürüz.